Gerçekten ellerine sağlık. <laughs> Pazarı. Ay ne kadar değiştirdi suratımı ya. İnanamıyorum.
Bence bakmaya doyamıyorsun kendine.
Evet ya, çok güzel.
<chuckles> Çok iyi.
Çok güzel oldu. Gerçekten ellerine sağlık. Alt kirpikler kendi kirpiğim mi? O bile kendini gösterdi biliyor musun?
Evet. Evet, evet. Kesinlikle. Gözlerin bir derinlik kazandı, değil mi?
Bir şey söyleyeyim, benim alt kirpiğim ne kadar uzunmuş.
Evet, çok uzun.
<laughs> Şok oldum.
<chuckles> Söyledim zaten sana.
Ben bu kadar <laughs> beklemiyordum. Işık vurunca anladım.
Evet. Ama çok doğal değil mi? Kendi kirpiğin gibi değil mi?
Aşırı güzel. Ellerine sağlık.
Rica ederim.
Yani zor beğenirim gerçekten bak. Kirpikte çok zor beğenirim. Çok doğal duruyor.
Biraz gözyaşımız aktı ama normal.
Evet.
Sileriz şimdi.
O kadar.